Çok değerli katılımcılarımızı köyümüzde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bu sene ikincisini düzenlediğimiz oryantiring yarışmasına katılan tüm yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Sizleri basın mensupları da köyümüzde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Katılım Bursa, Eskişehir, Bilecik, Balıkesir. Buradan gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya hazırız. Sözü dernek başkanım Kenan Bilgi'ye veriyorum.
Kenan Bilgi, Devecikonağı Kültür Sosyal Dayanışma Derneği'nin dernek başkanıyım. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz bu sporu çevremizde tanınır hale getirmek ve görüyoruz ki geçen yılki ilki düzenlenen yarışmadan bu yıl daha fazla katılım ve daha fazla heyecan görüyoruz. İnşallah Mustafa Kemal Paşa'da ve çevremizde bu sporu daha da yaygınlaşmasını sağlamak. Biz köy muhtarlığı ve dernek olarak bu gibi etkinliklere, sporlara daima desteğimizi devam ettireceğiz.
Mahmut Göç, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü. Oryantiring Federasyonu'nun Bursa İl müsabakaları yarışmaları ilçemiz Devecikonağı Mahallesi'nde olacaktır. Bütün yarışmacılara başarılar dilerim.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Türkiye Oryantiring Federasyonu Organizasyon Kurulu Başkan Vekili Serdar Özeler. Bugün Mustafa Kemal Paşa Devecikonağı Köyü'nde il yarışmamızı yapmak üzere toplandık. Bütün sporculara, yarışmacılara, herkese başarılar diliyorum. Oryantiring sporcuların koşarak hedef bulduğu, zeka geliştirici, çok faydalı bir spor. Bütün sporcuların, bütün çocukların, bütün gençlerin, herkesin bu sporu yapmasını öneriyorum. Diğer sporlardan ayrı olarak oryantiring 7'den 70'e her yaş kategorisindeki insanların yapabileceği bir spor dalı. Herkese oryantiring yapmaya bekliyoruz. Oryantiring harita üzerinde belli hedeflerimiz var. Hedeflere sırasıyla sporcuların giderek ellerinde de elektronik okuyucu yüzükleri var. Bunları sırasıyla koşarak buldukları bir spor dalı. Şöyle diyeyim, biz önümüzdeki hafta örneğin Türkiye Oryantiring Federasyonu 2. kademe yarışmasını yapmak üzere Mardin'de olacağız. Burada 16 yaşından başlayan sporculardan 70 yaşına kadar her yaş kategorisinden sporcumuz var. Öğrencilerin daha fazla yaptığı bir spor diyebiliriz. Türkiye Oryantiring Federasyonu 2002 yılında kuruldu. 2002 yılından beri Türkiye'de devam etmekte. İl müdürümüzün desteği ve Kemalpaşa'daki öğretmen arkadaşımız Tanzer hocamızın sayesinde buraya yarışmaya geldik. Burada 250 sporcumuz var. Deveci Konağı'nın doğası çok güzel. Devecikonağı güzel. Eski tarihi bir köy. Daha önce geleneksel olarak yapıyoruz bunu. Geçen sene de yapmıştık. İnşallah bundan sonra da yapmaya devam ederiz. 12 tane görevli hakemimiz var bugün. 12 tane görevli hakem arkadaşımız var.
Ben Yavuz Arslan, Bursa İl Temsilcisi, Oryantiring İl Temsilcisiyim. Bugün Deveci Konağı'nda ikincisini gerçekleştirdiğim bir oryantiring yarışımız var. Geçen sene ilkini yapmıştık. Çok başarılı, güzel bir yarışma olmuştu. Yeni bir haritaydı. Bu sene de yeni parkurlar, ufak tefek yeni eklenen haritalar konusunda Bursa'dan gelen kulüplerimizle beraber, artı Deveci Konağı'ndaki sporcularımızla beraber güzel bir organizasyon içindeyiz. Hava güzel, şartlar güzel. Gerçekten bizim için de güzel bir ortam oldu. Birazdan yarışmamız başlıyor. Yarışma sonunda da törenimiz olacak.
Bütün arkadaşlar başarılar diliyorum. Muhtarımıza, belediye başkanımıza, herkese teşekkür ediyorum. Bizi bu organizasyonda ağırladıkları için.
Tuncay Akar, Mustafa Kemal Paşa Muhtarlar Dernek Başkanı. Yine güzel bir muhtarlar emeğindeyiz. Güzel bir etkinlikteyiz. Bu gibi etkinlikleri Mustafa Kemal Paşa'mıza, ilçemize kazandırmak için emek gösteren bütün muhtarlarıma teşekkür ediyorum. Özellikle bölge muhtarımız Muhammed Şahin'e bu etkinliğe ev sahipliği yaptığı için tüm muhtarlarım adına teşekkür ediyorum.
Şimdi burası Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz çok büyük büyük bir yüz ölçümüne sahip bir ilçe. Burada sosyal anlamda etkileşim kurulabilecek yarışmalar, işte oyunlar, sosyal aktivitelerin daha fazla ilçenin geneline yayılması, daha çok uç kısımlara da yayılması gerektiğini düşünüyorum.